Tatlı dile güler yüze doyulur mu, doyulur mu?
Aşkından bakışan göze doyulur mu, doyulur mu?
Ah doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı?
Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır mı?
Zülüflerin dökse yüze, yar badeyi sunsa bize.
Leblerime yeme meze, doyulur mu, doyulur mu?
Ah doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı?
Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır.
Sevgili hemşehrilerim, büyük ustamız Neşet Ertaş'ın ölümünün 13. yılındayız. Neşet Ertaş'ı büyük ustamızı anmak için 25 Eylül Perşembe günü Cacabey Meydanı'nda saat 19'da bütün hemşehrilerimizi anma etkinliğimize bekliyoruz.